Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şuraya gidiyoruz. İnşallah beni sağ dışı bırakmazlar. Kesin bırakabilirler şu an. Şu an takımdan çıktım. Ve arkadaşlar bizimkileri izliyorum. Ve çalışıyorum. Şuraya bir yere koyalım. Arkadaşlar kaydediliyor mu diye baktım. Tam ortaya inmişimi sağlayıp sandığımı açmam gerek. Hızlıca. İlk maçsaydım neyse. Çok güzel arkadaşlar, hızlıca şunu kullanmaya başlayalım. Arkadaşlar. Yuh ya yuh yuh. Arkadaşlar hemen öldük ya. İnşallah bir hak daha verirler. Aha verdiler. Şimdi bizimkiler nereye? Oraya mı atlayayım? Şurada tam orta şuraya atlayacağım. Cennete neden atladıysalar. Evet arkadaşlar, hızlıca iniyoruz. İniyoruz, iniyoruz arkadaşlar. İndik. Güzel arkadaşlar burada. Güzel bir silah. Şey arkadaş.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Arkadaşlar biraz hızlı öldük bugün. Hem çok hızlı öldük.
Basayım. Arkadaşlar, iyi gidiyoruz. Bu, bugün çok öldük ya. Bugün vallahi çok öldük. Ya arada da konuşmuyorum. Çünkü video çektiğimi unutuyorum. Özür dilerim. Aha, şu yanına iniyoruz. Şöyle hemen inelim. İki. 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 Geri gel. Beni nerede şöyle? Gel. Beni bekle, beni beni. Gel gel gel. Ben gel ben. Dur. Bin. Hayır. Kas. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Bir arkadaş sağ olsun.
Evet tamam. Arkadaşlar burada durursak keşke. Kardeş bir dursana. Neyse. Benim için de boş harcama. Şu an herhalde yarış mı yapıyorlar? Neyse. Arkadaşlar çok hızlı. Birisi sağ. Birisi mi var diyor acaba? Allah'a bilmiyorum. Şu an ben tarama yapıyorum. Çok iyi. Şu an nereye gidiyoruz acaba? He, şimdi anladım. Tesisat falan alacağız. Değil mi kanka? Neyse arkadaşlar. Aa. Arkadaş. Arkadaşlar benim attım yoksa ben mi düştüm? Neyse iyiyim. Tesisatımız olsun. Bari ben. Olsa uça uça giderdik yani güzel. Arkadaşlar. Şöyle hemen şarjımız hızlı bitmesin diye pil açıkmış. Şu balık patlasak acaba ne olur? Arkadaşlar ya yürümek çok zor. Şu arkadaşlar şu dev vardı bir kez. Onu öldüreyim derken kendim öldüm. Çıktım. Neyse. Havada vuruldum da vuramadım. Çocuğu da arabasını güzel bir hallettik. Neyse şarjım çok az kaldı. Ah, yuh ya. Şuraya hızlıca konumlandırayım. Burayı, burayı. Kilometre geliyor. Kardeşim gelmedi istiyordu. Çok canım az kaldı. Lütfen. Ki.
Arkadaşlar dönüştü. Biraz şurada takılalım. Bir şey deneyeceğim. Şuraya girebiliyoruz değil mi? Yoksa içinden mi geçeceğiz diye. Bak yapmaya çalışıyorum da yapamıyorum. Arkadaşlar bence çıkalım. Çıkalım şöyle. Başka bir yere gidelim çünkü çok öldürüyorlar bizi. Biraz bugün yap kapışması gelebilir. Yap kapışması belki. Arkadaşım oyuna giderse. İşte ben ters oynuyorum bu arada hayatta. He bir de unutmamışken söyleyelim. A- kanalıma abone olup like atmayı, beğenmeyi unutmayalım. Şöyle bunları hepsini alalım. Bir de şunları almaya çalışıyorum da. Alamıyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Hepiniz, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hepinize bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.